Görüşmelerine sordular. Harbi delikanlı gibi anlatayım mı?
Anlat.
Bak.
Legal mi anlatması?
İlk başta girdik.
Legal oğlum, niye legal olmasın?
Legal oğlum, niye olmasın amına koyayım. Girdik oraya.
Sorayım.
Önce Amerika'ya niye seyahat ediyorsun dedi. Ben dedim ki çocukluk hayalim. Gülme orospu, gülme gülme. Adam ondan zaten verdi vizeyi. Geri zekalı. Mal. Mal mısın sen?
<laughs> Ay, neye güldüm biliyor musun?
Ne?
<laughs> Yanına çevirmen de gülmüş ya onu söyle.
Yanındaki çevirmen de güldü amına koyayım. Yani olamaz mı ya bir insanın yani. Abi oyunlarda gördüğüm yeri görmek istiyorum ya. Çocukluk hayalim ya.
<laughs> Arkadaşlar ilk geldiğinizde adam diyor ki Turkish or English diyor, tamam mı? Eray da Turkish demiş. Gayet.
Turkish dedim abi.
Bu arada öyle bir şeyiniz varsa direkt Turkish'i basın abi.
Ben global Ben İngilizce konuşmam abi, Türkçe.
Utanmayın. Utanmayın abi.
Ha.
Sanki Amerika'ya sadece İngilizce bilenler mi gidiyor amına koyayım?
Ha.
Eray'ın da var bu arada İngilizcesi. İstese konuşur.
Var da. Yes.
<laughs> Bak görüyorsun.
İster <laughs> var yani bir şey.
Görüyorsun.
<laughs> Harbi istese konuşuyormuş.
İstese konuşur. Ama adam daha rahat hissettiği bir şekilde kendini anlatmak istiyor ve o yüzden Türkçe seçti.
Aynen öyle.
Başlamışlar sorulara. Adam da demiş ki neden gidiyorsunuz? Eray da demiş ki çocukluk <laughs> hayalim.
Komik değil ki bu.
Çevirmen kendini tutamamış ama.
Çevirmen patladı amına koyayım orada. Ondan sonra devam etti. Adam şey dedi. İşte ne işle uğraşıyorsun dedim ki. Sosyal medya ile uğraşıyorum dedi. Sosyal medyada ne yapıyorsun dedi. Dedim ki yayın, YouTube, Instagram dedim.
Yayın.
Kaç senedir yapıyorsun dedi. 7 senedir yapıyorum dedim. O dedi.
O.
Harbiden şey dedi. O.
O. Ama harbiden bu arada 7 senedir yapıyor abi adam.
Ha. Yani harbiden yapıyorum da yani.
Yapıyor yani.
O.
Yapıyoruz. Daha doğrusu yapıyorduk.
Yapıyoruz. Sonra adam en son şeyi sordu.
Yapıyorduk ah lan.
Amerika'ya gidip şey ne yapacaksın dedi. Yani şey hani ne kadar kalacaksın dedi. Ben dedim ki 2-3 gün bir yerlerde durup geçeceğim. Hani Los Angeles takılmaca, hani onu da çevirdi adam. Sonra dedi ki adam durdu böyle. Okey dedi. Sonra congratulations dedi.
Congratulations, your visa has been approved.
Yes dedi. Ben dedim ki thank you dedim, çıktım.
Durmuş kanık 800 TL. Ne alaka şimdi durduk yere aşkım ya?
Öyle.
Ha, Eray'ın transfer ücreti. Atıyorum.
Eyvallah, eyvallah abi. Thank you dedim.
Eray'ı mı transfer ettin lan?
O da şey dedi.
Eray'ı transfer ediyorum İstanbul'a bu akşam.
Aynen ya, bu akşam gidiyorum ya.
19.45'te kapının önünde olacaksın.
O Eray'ı madem geliyorsun görüşelim.
Saat kaç?
15.37.
Hasiktir.
Böyle olunca biz anladık abi. Biz boşuna öyle şeyleri toplamışız da. Bu arada biraz daha yakından konuşulan ses az Eray'ın diyorlar arada.
Çok özür diliyorum.
Biz de böyle olunca dedik ki Abi gerçekten kasmaya gerek yokmuş dedik yani.
Yok. Yok.
Hani kastığın zaman gerçekten bu arkadaşlar bu arada öyle bir gergin ortam ki kafayı yersin yani.
Çok fena ama harbi.
Bak gerçekten kalpten problemi olanların kalbi sıkışır. Öyle bir ortam. Seni bir sıraya sokuyorlar. Bir de işin seni strese sokan şey ne biliyor musun Cyber?
Ama kısa sürüyormuş lan. Jrokez Eray'ın 5 dakika sürmüş herhalde.
Benim 10 saniye sürdü Aleyna'yla.
Benim de öyle.
Eray'ın benim 10 saniye sürdü.
Oha, niye ki?
Kanka ben şuna eminim. Her şey belli oluyor zaten. Oradaki adam vizeyi vermiyor. Oradaki adam sadece bir çalışan. Oradaki adamın ekranında zaten vizeyi alıp almamam belli olduğuna ben eminim.
Ben
Ha, oradaki konuşma bir işe
Eminim yani.
öyle olduğunu düşünmüyorum ya.
yaramıyor diyorsun.
Abi öyle. Bak bazılarını çok fena kilitliyorlar bu arada. Bizim bazı 2-3 kişi red yenirken
Banka hesabı etkili diyebilir miyiz hocam?
valla bir gördüler mi bilmiyorum ama biz banka hesabımızı gösteremedik bile.
Evet yani banka hesabı yani eğer bir şekilde bir yerden oradan bir sistemden göremiyorsa bizim kağıda bakıp banka hesap bilgilerine bakmadı.
Evet. Evet, sadece son bir yüz yüze görüşme yapıyorlar. Bazı akıllarındaki soru büyük ihtimalle o ekranda şunları şunları sorun ve kamera kaydına alınsın mantığı oluyor büyük ihtimalle.
Evet.
Onu sorduruyorlar ve ondan sonra onaylıyorlar. Mesela bir tane eş çift vardı. Kadın erkek. Erkek erkeğe de olabilir sonuçta.
Hı hı. Erkek erkeğe de tamam da kadın kadın tamam yani.
Kadın erkek.
Tamam.
Abi kadınla çocuğuna vize verdiler. Erkeğin Rusya ile ilgili birkaç şey olduğu için sizin şeylerinizde bir sıkıntı yok.
İyi ki gitmemiş.
Sizi sadece bir 5-6 dakika bekleteceğiz dediler. Ondan sonra ne oldular bilmiyorum.
Bir de şöyle bir olay oldu. O çok üzücüydü. Bir tane abla vardı. Kanser hastasıydı. Bir de abi vardı.
Evet.
Kanser hastası ablaya vize verdiler. Abiye vermediler. Abi de şey dedi. Hani buna hani şey bu kadına hani ben yardımcı oluyorum. Ben bakıyorum falan dedi. Hiçbir şekilde şey yok. Duygusallıkları yok. Direkt olarak şey yaptı. Vermiyoruz dedi.
Alevime diyorum çok da ayrıntıya girme de sıkıntı olmasın. <laughs> Bizden geri alıyorlar.
<laughs> Niye bir şey demedik ya amına koyayım.
Ama bir şey diyeceğim, kötü bir şey söylemedik ki. Her şeyin normal usulüne göre, her şeyin normal
Amerika.
Amerika! <laughs>
usulüne göre harika bir ortam olduğunu söyledik sadece.
Çok güzeldi. Çok iyi karşılandık.
Çok güzel karşılandık.
Hocam Amerika sövme seansınız başlasın, bir övün Amerika'yı.
Çok güzel karşılandık. Çok güzel karşılandık. Harika bir karşılama.
Ya bir de bir yerde polis abi vardı. Ben dedim ki abi dedim ne olur dedim. Hani alabilir miyiz hani nasıl durumlar dedim. Adam bir anda şey dedi. Ya yeğenim çok takma amına koyayım. İşte olursa olur dedim. Bir anda hayat dersi dedim. Ya bir şey de sormadım ki amına. Bir anda atarlandı oradaki güvenlik abi amına koyayım bana. Orada bir mesela ben gerildim.
Evet.
Ben orada gerildim mesela.
Evet. Abi nerede geriliyorsun biliyor musun? Şimdi bir saat sıra bekledik değil mi?
Evet.
Bir saat sıra beklerken şey oluyor.
Kapalı odalar da yok. Her şey gözünün önünde oluyor.
He ya.
Herkesi sıraya sokuyorlar. Sen vize görüşmesi yapan insanın tam arkasında o görüşmeyi izliyorsun ve duyuyorsun. Reddedildin diyor. Kabul edildin diyor. Bir şeyler soracağım diyor. İngilizce konuşuyor.
Arada birini sıkıyorlar.
Arada birine bir şeyler soruyor.
<laughs>
Gidiyor arka taraftan bir şeylerle ilgileniyor. İnanılmaz gerici. Ya biri 20 dakika konuştu, tamam mı? 20 dakika. Reddedildin dedi adama.
Oğlum hiç şeyli.
20 dakika konuşup adamın belki de bir cevabından reddedildin dediler adama.
Hiç afları yok ama harbiden.
Ama bazılarına da pat diye red veriyorlar. Özellikle öğrencilere bu arada. Onu fark ettik Aleyna'yla.
Ha, öğrencilere değil. Work and travel yapanlara veriyorlar. Ben onu anladım.
Biz öğrencilere vermediklerini gördük.
Çünkü öğrenciler orada bir tane çocuk öğrenciydi. Çocuk öğrenci olduğunu söyledi, aldı. Ya gitti o.
Bu arada hepsine reddetmiyorlar tabii ki.
Ha evet. Ama work and travel yapıp böyle parası çok fazla olmayanları direkt olarak reddediyorlar galiba.
Tabii tabii. Siz peki? Biz aldık çok şükür. Eğer başka bir şey çıkmazsa bu yayından sonra.
Ne olabilir ki? Ne?
Biz aldık. Ya biz kötü bir şey söylemiyoruz ya. Arkadaşlar bir de yani size Amerika vizesi aldık diye hava atmayalım ama Amerika böyle bir ülke.
Ben de Kolombiya vizesi aldım.
Birazcık yenilikçiler ya. <laughs> Değil mi? Her yayın abartıyor değil mi?
Amerika böyle bir ülke kanka. <laughs>
Size ne sordular? Valla biraz önce söyledik.
Abi size ne sordular? Ne iş yapıyorsun? Kaç senedir yapıyorsun? Ne için gidiyorsun? Ne yapacaksın? Bu.
Bir de şey bana ya sana sordum milyon ne kadar kalacaksın dedi bana o kadar.
E tamam işte aynı şey.
Ha işte.
Aynı şey.
Ben vize almadım arkadaşlar. Kaçak düşünüyorum.
Sonra reisi ziyarete gittik.
E tabi tabi.
E tabi geldik buraya o kadar. Kapıya yani.
Zaten Amerika Büyükelçiliğine giderken yoldan geçtiğinde görüyorsun sarayı solda.
Gördük.
Saray solda kalıyor. Eray ilk dedi ki lan burası ne dedi? Reisin mekanı dedim.
Dedi.
<laughs> Böyle yaptı Eray sonra.
<laughs>
İşte bunu seviyorum dedi. <laughs>
Oğlum Jrokez izin verseydi ben o randevu da şöyle falan girecektim yani.
Kendi evi gibi sevindi. Yemin ediyorum var ya, sanki orada Eray oturuyormuş gibi sevindi yani.
Ama ayrı bir havası var Jrokez.
Ya çok değişik bir ortamdı o ya.
Vallahi. Reis iyi yerde kalıyor ya onu söyleyeyim hocam.
Gerçekten.